Nedir kentteki durum? Buyurun lütfen.
Açıkçası şöyle, e, yani Batman'da e, bir süredir e, ciddi vaka artışları vardı. Zaten bir Haziran sonrası e, kentte vaka artışları artmaya başlamıştı. E, son birkaç haftadır e, ciddi bir şekilde arttı. E, Batman Bölge Devlet Hastanesi Covid polikliniklerine e, günde yedi yüz sekiz yüz civarı e, başvuru oluyor. E, sağlık çalışanlardan aldığımız bilgi bunların en az yarısı olası vaka. Ee, yine servisler dolu, yoğun bakımlar dolu. Maalesef yaşamını yitiren çok sayıda hasta oluyor. Ee, en son, en son dün yerel basında da e, ki bunlar e, yerel idareciler tarafından e, paylaşılmayan veriler ama artık e, beş yüz kişinin yaşamını yitirdiğine e, dair e, haber çıktı ki zaten e, sahada çalışanlar da aslında e, bu sayıları e, teyit ediyor. E, hal, maalesef e, bir Haziran öncesi e, yaşamını yitiren sekiz kişiydi. E, bu sayı e, dün itibariyle beş yüze ulaşmış oldu. E, iki Haziran'la yirmi üç Eylül arası e, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı Türkiye'deki genel ölümler bin beş yüz otuz altı, e, Batman dört yüz doksan iki. Bu verilere göre Türkiye'deki yaşamını yitirenlerin yaklaşık üçte biri Batman'da maalesef yaşamını yitirmiş. Ee, yine e, maalesef e, dediğimiz gibi bu yaşamını yitirenlerin e, bir kısmı yoğun bakımlarda yer olmadığı için servislerde yatırılarak takip edilmek zorunda kalınıyor. Yoğun bakıma alınamıyor. Servislerde yaşamını yitiren hastalar var. Acillerde beklerken e, yine yoğun bakımda yer olmadığı için acilde yaşamını yitiren hastaların olduğu yine meslektaşlarımız tarafından bizlerle paylaşıldı. E, bir bütün olarak açıkçası e, Batman'da şu an gelinen durum e, pandemi, e, salgın, e, toplum sağlığını tehdit eder bir aşamaya gelmiş durumda. E, ciddi sorunlar yaşanıyor. E, sağlık sisteminin e, kapasitesi artık e, açıkçası şu mevcut haliyle e, e, salgınla baş edilecek durumda değil. Kapasite tamamıyla dolu. E, halbuki salgının başından beri aslında e, önerilen salgınla sahada mücadele edilmesi gerektiği, e, hastanelerin, e, sağlık organizasyonunun kapasitesinin aşılmaması adına planlamaların önceden yapılması gerektiğiyle ilgili çağrılarımız oluyordu. Ama maalesef gelinen noktada durum bu. E, bu anlamda hızlıca e, kararların alınıp e, hem e, yoğun bakım hem servis e, kapasitelerinin hızlı bir şekilde e, artırılması, yine açıkçası sağlık çalışanı anlamında ciddi anlamda sorunlar var. E, enfekte olan çok sayıda sağlık çalışanı oldu. altı yüzü geçen sağlık çalışanı enfekte oldu. E, sağlık çalışanları uzun bir süreçtir bunun içerisinde fedakarca çalışıyorlar, yoruldular. Ciddi bir şekilde e, sıkıntılar var. E, bu anlamda sağlık çalışanı anlamında da desteklenmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde belki ilk başta hukuki herhangi bir sorunu olmayan, açığa alınmış, ihraç edilmiş sağlık çalışanlarından başlamak üzere atama bekleyen sağlık çalışanlarının hızlı bir şekilde atamalarının yapılması gerekiyor.
Ve açıkçası e, yine e, şunu diyebiliriz, e, süreci yöneten e, yerel idareciler, e, kamu otoritesi e, dar bir grupla süreci yönetiyor. Biz e, sonuçta herhangi bir veriye e, sahip e, değiliz, resmi verilere, sadece sahadan verilere ulaşıyoruz. Bu anlamda aslında hızlı bir şekilde sürecin yönetiminin de demokratikleştirilmesi önemli. İlimizdeki tüm seçilmişlerin de sürecin pandemi yönetiminin içerisinde yer almasının toplumla güven ilişkisi açısından da değerli olacağını, böylesi bir süreçte artık başarı başarısızlık ikileminden sıyrılıp gerçekten ilimiz kendimiz adına doğru kararların alınması e, çok önemli. E, buradan yine halkımıza da yapacağımız çağrımız e, böylesine artık e, toplum sağlığını tehdit eder aşamaya gelmiş olan e, pandemiye karşı e, bir bütün olarak yine e, kişisel koruyucu tedbirlerini e, olabildiğince e, özen göstermelerinin değerli olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Sayın Oğuz, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.